Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün anne keki yapacağım. Sünger gibi, yerken ağızda bulgur gibi dağılan bir kek. Bunun için sizlere iki tane püf noktası paylaşacağım. Yapmanız gereken tek şey, videoyu atlamadan izlerseniz detaylarını kaçırmamış olursunuz. Benden söylemesi. Hemen yapma aşamasına geçelim. Hemen derin bir kabıma alıyorum. İçerisine 3 tane yumurtamı ekliyorum. Bir su bardağı toz şekerimi ilave edip şekerler eriyene kadar çırpıyorum. Bir su bardağı gördüğünüz gibi iyice eridi şekerimiz. Yoğurt ilave ediyorum. Yoğurdun sulu kısmından eklerseniz kekin lezzeti daha güzel olacak. Kesinlikle ben sürekli öyle yapıyorum ve gerçekten çok güzel oluyor. Yarım su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Unumu ekliyorum ve onu ölçülü olarak eklemedim arkadaşlar. 2 su bardağı önce ekleyin. Daha sonra azar azar ilave edersiniz. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilin ve kaçırmamanız için bir çay kaşığı karbonat ilave ediyorum. Mutlaka denemelisiniz arkadaşlar. Çok farklılık gösteriyor ve gerçekten çok güzel ve gözü kapalı bir şekilde kekinizi yapabilirsiniz. Güzelce karıştırıyoruz. Bu şekilde kıvamı bu şekilde olacak. Önceden yağladığım tepsime harcımı döküyorum işte gördüğünüz gibi. Kekin yapımına başlarken önceden fırınımızı açıyoruz ki fırınımız ısınsın arkadaşlar. Tepsi eşit bir şekilde yayılması için arada bir tepsimizi sallarsak çok daha güzel olacak. Olmazsa olmazımız susamı döküyorum. Ben çok yakıştırıyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ve önceden ısıttığımız fırınımıza kontrollü bir şekilde pişiriyoruz kekimizi. Kekim pişti. Fırından aldığımız gibi kesmiyoruz. Çıkardım. Kekim soğudu. Üst tabakası biraz kurudu arkadaşlar. Ve ondan sonra kesiyorum. Eğer sıcak keserseniz kekiniz çökme yapar. İstediğimiz kıvamı elde etmeyebiliriz. Onun için soğuduktan sonra kekimizi kesiyoruz.
Umarım tarifi ve videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilsen abone olup videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere.